Arkadaşlar selamünaleyküm.
Abi
Volta ev1 elektrikli aracımız var. Daha önceden bununla birkaç sefer video çektik. Arkadaşımız Muhammed'in arabası. Şimdi Muhammed'in maalesef ki menzili yeterli gelmiyordu. Burada jel aküleri var böyle gördüğünüz gibi bu altta. Bedo üstüne oturuyordu az önce. Havaya uçacaksın lan, pillerin üstüne niye oturuyorsun? Burada 5 tane pil var. Bir tane de şurada var koltuğun altında, sürücü koltuğunun altında. Biz şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen hemen tek pilin büyüklüğünde neredeyse, yani tek pilden az daha büyük. Bu 42 amper 72 volt lityum pil arkadaşlar. Şurada da zaten yazıyor. Burada BMS'i var. Bu BMS var. Biz bunu böyle kartondan falan yaptık. Bu şu anda deneme amaçlı. Yani bunu Muhammed deneyecek. Eğer memnun kalırsa isterse bununla devam edecek ya da isterse amperi denk gelmezse, yani amperi istediği kapasiteye istediği gibi menzil sağlayamazsa o zaman bunu değiştirecek tabii ki. Ama şu anda bunu alacak gibi gözüküyor. Şöyle iki tane sigortamız var değerli arkadaşlar. Bu sigortalardan bir tanesi jel akülere takacak sigortayı Bedrettin. Diğerini de bu lityum aküye takacak. Yani lityum aküleri kullanacağı zaman lityum akünün sigortasını açacak. Jel aküleri kullandığı zaman da jel akülerin sigortasını açacak. O şekilde menzilini arttırmış olacak. Yani aynı anda ikisini birden çalıştırmayacak. Bedo Başkan doğru söyledim değil mi?
Evet abi, bir daha alayım.
Ne söylediğimi duymadı ki.
Yok, dükkana geçtim.
<laughs> Dedim ki şimdi iki tane sigortası var. Bir tanesini dedim jel akülere, bir tanesini lityum aküye bağlayacak.
Evet.
Hangisini kullanmak isterse.
Şu büyük kendi merkez olanı buraya monte edildi. Zaten buradaydı.
Ha, orijinal yeri zaten değil mi orası?
Bu direkt, tabii bu direkt orijinale jele bağlı zaten.
Aynen.
Bunu kapattığı zaman da o 50 amper, bu 63 amper.
O kaç amper? Yo, o kaç amper orijinali? Ha, 63 amper.
Ama araba 70 amper çekiyor. Yani bayırda da testini yaptık. 70-71 çekiyor.
Tabii
Zaten şu 50 amperlik şey 110-120'ye kadar dayanıyor.
evet. Yani arkadaşlar aracın orijinalliğini bozmadan bu şekilde yaptık. Bu arada ev birin altında da böyle bir boşluk varmış. Onu da görmüş oluyoruz. Burada gördüğünüz gibi delikler var. Alttan dolan suları falan oradan kendi kendine akıyor ama bazı yerlerde sular var. Altı göz göz. Bazılarında şey yok. Yani aracın izolasyonu fena değil arkadaşlar. Tabii içine su alıyor ama normaldir. Yani altta, aracın altında iki kat şey var. Tabaka var. Bizimki Regal Raptor gibi değil yani.
Bak. Abi vidayı aldı mı? Abi burada yaklaşık 20'nin üzerinde vida bulduk bak.
He.
Arabadan düşen değil de fazladan yani bir sürü somun bulduk yani. Kaç tane somun bulduk Selahattin?
Ya onların takılacağı bak şuralar var ya.
Bir tane bulduk.
Buralardan düşen vidaların bir kısmı da olabilir. Bir kısmı da
Yok yok, onlar elimizde.
İçindeydi. Biz daha açmadan içindeydi.
Daha açtık elimizde.
Aha.
Bayağı avuç avuç vida topladık.
Şimdi Volta'yı utandırmayın arkadaşlar. Şimdi voltacılar utanacaklar yani.
Abi açıp görebilirler.
Gerçi utanacaklarını zannetmiyorum. Bütün şeyler de aynı. Markalar da aynı. Hepsinde böyle gevşek vidalar, düşen vidalar, dökülen şeyler maalesef ki oluyor arkadaşlar. Şimdi dediğimiz gibi aracımız Volta ev1'di arkadaşlar.
Bir de bu taraftan bakalım. Burada gördüğünüz gibi jel aküsü, kabloları. Şimdi Bedrettin buna lityum aküye de kablolarını bağladı. Şu da herhalde şarj kablosu olacak.
Yok, şarj kablo şu turuncu olan.
Ha. Nerede?
Şu. Büyük turuncu.
Ha, şarj kablosu burada.
Yanmaz kablo.
Evet, şu. Normal. Bundan orijinal şarj aletiyle bunu şarj edebilecek. Başka eklemek istediğimiz bir şey var mı hacı?
Abi şunu göster. Normalde burada aslında yeri var ve boşluk. Bizim elimizde yok. Eğer buraya bir tane bulursak oradaki o turuncuyu buraya monte edeceğiz.
Ha, şarj aletini anladım.
Şunun gibi. Tabii şunun gibi olacak.
Evet. Bunların zaten şeye uyumlu olanları da var ya. Öyle
Kapaklı.
aynen öyle şeyli olanları var. Kenarları, hatta şu kenarına bir şey yapıp yapıştırıp oraya vidalanamaz mı?
Hı hı.
Şöyle.
Yok, şimdi bunu denemek için yaptık. Öbür şeyi alınca monte olacak onlar komple.
Ha, orijinal bir tane şarj şeyi, soketi takılabilir.
Tabii. Hı hı. Bizim amacımız burayı kullanmaktı. 72 volt 50 amperlik bir LiPo yaptık ama sığmadı. Yani 1,5 santim eksik kaldı.
Evet.
41,5'tu.
Normalde LiPo takılacaktı ama buraya sığmadığı için biz de bunları dedik kesmeyelim, biçmeyelim. Zaten o da 40 amperdi, bu da 40 amper. O da 72.
Bu 42.
He?
42 bu.
Ha, bu 42 pardon arkadaşlar. Yani LiPo'dan hem daha az yer kaplıyor, hem daha hafif, hem de 2 amper de fazlaymış. Yani zaten lityum akü aslında için elektrikli araçlar için falan, bisikletler için de olsa, skuterlar için de olsa, bunlar için de olsa daha iyi. Çünkü hem hafif, yani 6 tane aküden bir tanesi kadar neredeyse ağırlığı ama 6 tane akünün enerjisini, gücünü veriyor. Kapasitesini veriyor.
Abi bir de 72 volt 48 amperlik LiPo pille minimum 40 kilometre gittik. Daha da fazla giderdi. Vaktimiz yok diye gidemedik. Yani bilginiz olsun. Eğer 40 kilometreye kadar pil taktırmak isterseniz 48 ampere kadar taktırabilirsiniz. Yani daha fazla 60, 80, 100 taktırmasına gerek yok.
Evet. Yani buraya zaten lityum akü aşağı yukarı 80 amper buraya rahat sığar gibi görünüyor.
Tabii. Sağ.
Yani buraya 80 amper 72 volt lityum akü orijinal şekilde hiçbir şeyi bozmadan koltuğun altına sığar. Tabii şu jeli de alıp başka yere koymak lazım ya da tamamen kaldırmak lazım bu jelleri.
Ya da 5'e çevirecekler abi.
Ya 60'ta çalışırsa birazcık hem yavaş gider hem de gücü düşebilir ama.
60'la çalıştıracaklar. Abi bir de bu arabada bir şey gördük.
Evet.
Biz buna 7. aküyü de bağladık Selahattin'le birlikte.
Evet.
90 voltu geçtiği anda sistem kesiyor.
Evet, 91 volttan sonra galiba. 92 miydi, 91 miydi?
Tabi tabi. 90 mı 91'de. Kaçta geçti?
91.
91'de geçti pardon.
Regal Raptor'larda 96 volta kadar kabul ediyor ama bu maalesef ki kabul etmiyor. Bunun beyni ona göre. Aracın beynini de gösterelim arkadaşlar. Bakın burada. Bunu iki tane vida tutuyor galiba. Evet, altta iki tane vida var. Şöyle gözüküyor alyan. Şöyle. Nerede lan o? Ha, şurada pardon. Burada alyan vida var iki tane. Şurada daha iyi gözüküyormuş. Beyni sökmek için o vidaları gevşettiğiniz zaman, soketleri de söktüğünüz zaman tamamdır olay.
Yani şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben bu aküyü zaten denedim. Regal Raptor'la da ben bu araçla aküyle, lityum aküyle yaklaşık olarak 47 kilometrede falan bırakmıştım herhalde.
Evet.
Daha kesmemişti galiba, değil mi onunla?
Evet, aynen.
Araba iyice yavaşlamıştı ama daha kesmemişti.
Bir de senin araban 90 amper çekiyordu.
Evet.
Düz yolda ve bayırda son gazda. Bu 70-71 çekiyor. Arada da biraz fark var. Bir de dün 40 kilometre hiç durmadan bununla gitmeme rağmen motor çok ısınmadı abi. O güzeldi ya.
Evet.
Ben hoşuma gitti ama bu araba çok sallanıyor. Yani bir de hızlandırmış araba bu.
Evet.
Life'ı görünce çok hızlı hızlanmaya başladı. Araba birazcık geziniyor ya. Ama bu motor tekerinden mi başka mı bilmiyorum.
Evet. Aynen. Koltuğun altında aşağı yukarı 40 amper civarı bir akü, lityum akü koyma şansınız var. Tabi oraya LiPo akü o kadar kapasiteli sığmıyor ama 42 amper şu anda bu. Yani bununla da bu araba aşağı yukarı 40 kilometre daha fazladan menzil kazanacak. Yani orijinal kilometre arkadaşlar. Aracın gösterdiği kilometre değil. Şu anda akümüz jelde mi lityumda mı?
Jelde.
Jelde. Arkadaşlar şimdi jel akünün testini yapacağız. Önümüzde bir tane rampa var, yokuş var. Bu yokuşu jel aküyle çıkacak. Daha sonra da aynı yokuşu tekrar lityum aküyle çıkacak. Tamam Muhammed, şimdi bir çık devam et. Arkadaşlar şimdi jel aküyle gitti.
Ve lityuma geçeceğim.
Bir tur attı geldi. Şimdi lityum aküyle gideceğiz. Ben jeli kapatıyorum buradan. Kapattım.
Lityumu açıyorum.
Lityum açıyoruz. Şimdi aynı yokuşu bir de lityum aküyle çıkacak. Kapıyı kapatalım. Devam et reis. Şimdi deminki gibi bayılmadı gibi geldi bana.
Fark var. Yokuşta hiç boğulmadı bu sefer.
Değil mi?
Evet.
Bayılmadı.
İlk çıktığımda ben de onu fark ettim.
Evet.
Hatta videoda da söyledim. Dedim yukarı çıkarken şimdi <laughs> bayılmadı dedim.
Evet.
Şu an
Tabii tabii bayılmadı.
Hatta önüne de insan çıktığı için sol sağ yaptın.
Ona rağmen sağ ona rağmen bir şey olmadı.
şimdi özellikle hani ben kullandığım için söylüyorum.
Evet.
Mesela normalde hani akün diyelim ki %30 %40'lara düştüğü zaman bunu çok çok daha iyi anlayacaksın.
Evet. Yok, hiç bayılma olmadı.
Evet. Aynen.
Gözle gözüken bir his var değil mi?
Nasıl çıkıyorsa öyle çıktı. Evet.
Bunu rampada anlıyorsun zaten.
İşte güç olarak.
Düz yolda hızı çok fazla fark etmiyor. Hemen hemen aynı hızda gidiyor.
Evet.
Ama yokuşa geldiğin zaman jelde bayılırken lityumda veya LiPo'da da bayılmıyor, lityumda da bayılmıyor.
Tabii net fark ettim onu. Hiç bayılmadı. Evet, güzel.
Evet. Bu da 40 amper olduğu halde normalde 40 amper değil de bu 60 amper falan veya daha üstü olsaydı biraz daha fark edecekti.
Daha farklı oldu.
Aynen. Arkadaşlar şimdilik bu videodan bu kadar. Bu arabanın bu kapasiteki aküyle bakalım ne kadar menzil yapacak. Onlarla ilgili de bir video en kısa zamanda yapacağız. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım lütfen.